Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle tuzun kaldırma kuvveti ile ilgili bir deney yapacağız. Bunun için malzemeler tuz, 3 adet yumurta, 3 adet su koydum bardak, bir miktar su. Şimdi deneyimize geçelim. Ben bu ikisine tuz ilave ettim. Şimdi bu da tuzsuz su. Şimdi yumurtamızı buna atalım. Gördüğünüz gibi dibe battı yumurtamız. Şimdi ikinci bardağımıza geçelim. Tuzlu su var. Şimdi bu ikinci yumurtamızı da buraya atalım. Fark ettiyseniz burada üste çıktı, burada dipteyken. Şimdi diğer bardağımıza geçelim. Bu yüzden üçüncü yumurtamı da buraya atıyorum. Gördüğünüz gibi bu da üste çıktı ama bundan farklı olarak buna biraz üstüne su ilave edeceğim. Ve ne olacağını gözlemleyeceğiz. Suyumu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi bu ortada durdu. Bu üste çıktı ve bu da battı. Deneyim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Şeyma. Bugün sıvının yoğunluğunun kaldırma kuvvetine etkisini deneyeceğiz. Bunun için iki tane kabımız var. İkisinde de eşit miktarda suyumuz var. İki tane yumurtamız ve tuzumuz var. Şimdi normalde biz yumurtamızı suyumuzun içine attığımızda yumurta batıyor. Çünkü yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazla olduğu için batıyor. Ama şimdi bu suyumuzun içine bir de tuz atarak deneyeceğiz bunu. Bir tane tuz. Şimdi karıştıralım. Evet. Karıştırdık. Şimdi birazcık renginin açılmasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi birazcık renginin açılmasını bekledik. Rengi açıldı. Şimdi yumurtamızı attığımızda içine gördüğünüz gibi yumurtamız bu sefer üste çıktı ve suyun üzerinde yüzmeye başladı. Bunun nedeni tuzlu suyun kaldırma kuvveti diyebiliriz. Çünkü suyumuzun içine tuz attığımızda suyun yoğunluğu yumurtanın yoğunluğundan daha fazla oldu ve bu yüzden de artık yumurta tuzlu suyun üzerinde yüzmeye başladı. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Seyirciler, bugün sizlerle beraber yoğunlukla ilgili deney yapacağız. 4 tane tatlı kaşığı tuzumuzu alıyoruz. Döküyoruz buna. Burada karıştırmak da çok önemli arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz.
Ve şimdi bunu yavaşça koyuyoruz. Ve bunu da yavaşça koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bu yumurta taştı. Bu da taşmadı çünkü tuzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazla olduğu için.
Merhaba izleyiciler, bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. İki tane eşit miktarda su, iki yumurta ve bir miktar tuzla yapılacak bu deney. İlk su bardağımıza normal bir yumurtayı atıyoruz. Yumurtanın doğal olarak battığını gözlemliyoruz. Sonra öbür su bardağına bir miktar tuz atıyoruz. Karıştırıyoruz. Çözülmesini bekliyoruz. Ve elimizdeki ikinci yumurtayı atıyoruz. Bu sefer yumurtanın yüzdüğünü gözlemliyoruz. Bunun sebebi maddenin yoğunluğu arttıkça kaldırma kuvveti artar.
Herkese merhaba. Bugün sizler için yapmış olduğum bir deneyi sunacağım. Yumurtalarımızın bir tanesini bardağımızın bir tanesine koyuyoruz ve bu gözlemimiz sonucunda yumurtanın battığını görüyoruz. Şimdi diğer suyumuza yumurtayı koymadan önce suya tuz ekliyoruz. Tamam. Böyle. Şimdi bu yumurtamızı da bu suyun içine koyacağız. Ve bu gözlemlerimiz sonucunda ise buradaki yumurtanın battığını fakat buradaki yumurtanın batmadığını görüyoruz. Bunun nedeni tuzlu suyun yoğunluğunun daha fazla olduğu için yumurtanın yüzeyde kalması, normal suyun yoğunluğunun daha az olduğu için yumurtanın batması. Bu deneyimiz de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.